Beş altı.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Arabalarımızla oyun oynuyoruz.
Ben.
Bakalım Rüzgar, senin nasıl bir araban var ve neler yapıyorsun?
Ben de bunun içine gireceğim.
Aferin sana. Rüzgar,
Efendim?
bu arabayla ne yapıyorsun?
Eve gidip geliyorum babamla. Bu arabayla da
Başka?
İçine girme.
kum getirip getiriyorum.
Bak ben Lego alacağım şimdi.
Bununla çimento öğütüyorum ve getiriyorum.
Çık ablam.
Tamam.
Bununla da böyle uzak yer, yüksek yerlere böyle çıkıp böyle geliyorum. Kurtarıyorum yani.
Anladım. Bu arabayla
İşe gidip gidiyorum.
işe gidip geliyorsun. Bu Tosbağa, bu güzel bir arabaymış. Bakalım nasıl. Bunun az önce bu bir yerlere açılıp kapanıyordu. Aç bakalım.
Evet. Tosbağa değil de bu Volkswagen.
Hayır Elif.
Volkswagen, evet. Buna biz de Tosbağa diyoruz.
Çıkman lazım abla.
Güzel. Bununla kum taşıyorsun.
Evet.
Böyle döküyorsun.
Evet.
Bununla çimento taşıyorsun.
Evet.
Çimento dökme yerin var mı?
Evet, hemen şurada.
Arkadan mı dökülüyor?
Evet, şurada. Şurada boşluk var orada.
Hmm. Güzelmiş.
Evet.
Hayır Elif,
Bununla da yüksek yerlere çıkıyorsun, doğru mu?
Evet, doğru.
lazım yedi tane büyük.
Böyle dönüyor.
Evet.
O zaman sen inşaatçı mı oluyorsun?
Evet. Öyle de denilebilir.
Ne yapıyorsun?
Aferin sana. Evet. Elif de seninle oynuyor, değil mi Azra?
Oynuyor da ben nasıl Lego alacağım şimdi?
Tamam. Elif, oradan çıkar mısın? Ablana Lego lazımmış.
Evet Elif.
Bak şimdi Elif'in yaptığını. Sildi seni.
Zille. Zille kız sen zille.
Tamam. Sıra Sıraç'ta.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi sıra Sıraç'ta. Sıraç, sen ne yapıyorsun?
Şimdi ben bu arabayla dağlara yolcu taşıyorum. Bu, bu helikopterde de yakın yerlere gidip geliyorum. Yolcu taşıyorum yani.
Tamam.
Bu uçakta da yolcularımı uzak yerlere götürüp getiriyorum. Bu arabada eve gidip geliyorum bu arabayla da şöyle. Hepsi böyle arkadaşlar.
Bir daha bir daha bakalım o zaman şöyle senin arabalarına. Senin bu araban dağlara mı çıkıyor?
Bunlar dağlara, dağlara yolcu taşıyor.
Mercedes. Mercedes.
Mercedes bu ha? Tamam. Bununla dağlara yolcu çıkıyorsun.
Evet.
Bu arabanın özelliği mi o? Dağlara yolcu taşıyacak özellik var mı bunda?
Evet. Var.
Aa, varmış. Bak bunlar böyle böyle.
Çünkü tekerlekleri çok uzun olduğundan dolayı dağlara çıkıyor.
Şöyle bakalım. Bu offroad arabası. Güzelmiş. Böyle süspansiyonlu. Böyle çıkar bu her yere.
Bu da helikopterin.
Evet.
Bununla da böyle yükselerek yakın yerlere yolcu taşıyorsun.
Ya- yakın yerlere yolcu taşıyıp getirip gidiyor, getiriyorum.
Güzel. Güzel. Bu.
Bununla da şöyle uzak yerlere ıı, yolcu taşıyorum. Yolcu taşıyıp getiriyorum havalimanına.
Tamam. Tamam.
Bununla da eve gidip geliyorum.
Güzel. Sana ne diyelim burada? Pilot mu diyelim yoksa özel şoför mü diyelim?
Kısacası pilot diyelim çünkü evet.
Hepsini kullanıyorsun. Tamam. Tebrik ediyorum seni. Sırada Azra var. Kız, sen neler yapıyorsun bakayım?
Şimdi ben bir tane tren yapıyorum. Trenin üstüne bir tane kule yapıyorum. Hem yolcular gelip oturacak hem de kuleye çıkıp pencerelerden bakacak.
Aa, süpermiş. Çok iyiymiş. O zaman sen sana nasıl bir isim verelim? Sen makinistsin. Aynı zamanda da e, güzel bir inşaatçısın. Öyle mi olsun? Nasıl olsun bu?
Siz hmm,
Ne diyelim?
bilmiyorum yani.
<laughs> Sen de mi bilmiyorsun?
Unuttum.
<laughs> Tamam. Şöyle bir yan göster bakalım. Yürüsün bakayım bir. Tamam, dur böyle bir. Şimdi sen yolcuları alıyorsun. Yolcuların hareket halindeyken yüksek yerleri görmeleri için bu kuleye çıkıyor. Pencerelerden dışarıya da bakabiliyor ve aynı zamanda seyahat mi ediyor?
Evet. Evet de ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şu an pencereler nasıl olacak bilmiyorum. Şuradan böyle bakabilirler. <laughs> Hello. <laughs>
Güzel. Çok güzel.
Şu an çıkartayım.